Selamlar millet, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağlığınız, keyfiniz umarım yerindedir. Dostlarım geldik bugün dededeyiz. 8K'da bir bakiyemiz var abi. Bakalım bakiyemizi sağlamından, temizinden cebimize koyacak mıyız abi? En kötü iki katı, en iyi haliyle vurgun diyelim. Bir de buradan en kötü iki katı kar yaparsam abi bir de üzerine free spin etkinliği patlatacağım. Hepinize sözüm olsun şimdiden. <clears throat> Haydi bakalım dede, yap şovunu bakalım. Bize sağlam bir vurgun lazım artık uzun bir süreden sonra. Veya kanal rekoru da olur. Hiç fark etmez. Artık bir şeyler yapman lazım dedi. Elini artık taşın altına koyma vakti geldi. Yeter. Sürekli bir boşluklardayız ya abi. Yalnız şu an fena boş geçiyor line'ları, slotları. <clears throat> Bu bizim için bir tık sıkıntı alameti abi. Touch tek değil, çift. Zaten touch'ları atsa da scatter atmıştı sol üstten. Bir işimize yaramazdı yani bir tık. Mor gelir mi? Bir anda 1000 çarpan. Denedim. Şansımı denedim. Dediğe şöyle bir seslendim. Bir an atar mı diye, belki bir gaza gelirim diye. Gaza gelmiyormuş ama 1800'de oyuna soktu. Güzel.
Mavi geldi. Bir de çarpan. Güzel. 2 çarpan. Tamam abi. Yüzükleri bırakması iyi olurdu ama kötü, bir tık kötü bir çarpan ama olsun abi. Sonuçta hiç atmamasından iyidir. Bu sefer de kupaları bıraktı. Sağlam. 6 çarpan. Çarpan biriktirebilirsek eğer sağlam böyle kum saati, taç, yüzük kombosuna yok edebiliriz. Bir anda üçünün de aynı anda gelip sağlam çarpan vermesi lazım. Mavi yeşil toplanır mı? Yeşil mor yüzük. Hadi oğlum. Yine bıraktı kupalar orada. Güzel. Yüzükler veya bir çarpan daha. Tamam. Sıkıntı yok abi. Buradan alabildiğimizi alıp çıkacağız abi. Çünkü daha yüksek slotlarda daha sağlam yerler almamız lazım. Burada vermesin ki bir kere daha oyunu sokup sağlam yerlerde versin. İki tane daha kum saati sarı. Kum saati lazım iki tane daha. Yapma be. Neyse. Sıkıntı yok abi. Temiz. Hiç atmamasından iyidir. Gidip böyle 200 lira, 150 lira o civarda atmasından iyidir abi. Güzel. 900 liramızı hemen hemen 1000 liramızı koyduk cebimize. Eğer sağlam bir yerde şöyle 5400 falan 6 civarı bir oyuna girersek oraları sağlam bir şekilde paramızı katlar çıkarız. Kötü oldu ama yani 5 çarpana harcaman, üzerine line atmaman kötü oldu be dede. Neyse sağlık olsun diyelim. Oyuna girdiğimizde atarsın daha iyilerinde de. Değil mi? Biz sana güveniyoruz dedi. Aslan dedi. Hadi bakalım. Sarı mavi gelir. At büyük bir çarpan işte be. Kaldır işte şu kolunu be. Yapma. Bu 20 çarpan nasıl yenir oradan? <clears throat> Dede 20 çarpan öyle bir yedi ki üstüne hatta ketçap mayonez sıkıp yedi. O derece hoşuna gitti. At ki skater daha bak. Full ekran aldık lan. Lan at işte at. Bir de yüzükleri bırakıyorsun dede ya. Ya şöyle saçmalıkların olmasa, saçma saçma hareketler yapmasan iyi adamsın da. Harbiden bazen böyle bir saçmalığın, embesilliğin tutuyor.
Burada boş gibi. Önce mavileri atsa sonra mor kırmızı atsa kafiydi. Ardı ardına 5 çarpan yemeye başladı ara ödemede. Yeşil kum saati çarpan. Kum saatlerini inatla atmadı ya. 8 çarpan da yedik oradan. Bir de 3'te skater. Var mı yüzükler maviler? Yok, yüzükler çok kötü yerde ya. Uf, çok güzel çarpan attı da. Bir de devamını getirse line'ların. Ah, bir de o line'ların devamını getirse aslan dedi. Fazla düşmeden kasayı bir de oyuna sokarsa şimdi. Bak çarpanlarla yakaladık ya ara ödemeyi. Zar zor atıyor bir şeyler. Direkt boş geçiyor. Çok güzel be. Tam istediğimiz yerde 5K'da. Yapalım 16K'yı çıkalım abi buradan. İşte o 5 çarpanı yakalaman lazım başta dedi. At çarpanı işte şimdi olsun. At çarpanı.
At artık. Kaldır kolunu. Güzel. Bir çarpan daha akmaz mı kupalarla? <clears throat> Bir çarpan daha at. Mükemmelsin dede. Biraz daha büyük lan. Bir büyük daha gelmez mi? O ne lan? 3-3-3 atıyor. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel abi. Bir tık kötü attı. 3-3-3 falan ardı ardına attı ama olsun abi. 5-5.5K'ya koyduk buradan. Daha başlangıçtayız. Daha 12 spinimiz daha var abi. Hadi dede. Var mı? Mavi, kupa, çarpan. At çarpanı. Ah be. Yüzükler, yeşiller, morlar hepsi kaldı orada. Hadi dedem. 2 çarpan sağlam line. Bize yeterli abi. Paramızı katlayıp çıkmak için yeterli bize. Hadi dede. Çok güzel. At çarpanını. At işte çarpanını buraya ya. Kum saatlerini de bıraktı. Atmadı ya. O başlangıçta yaptığımız line şey bitirdi bizi. Çarpan kombosu bitirdi bizi. Hiçbir şey atmadı. Hani 13 spin'in gerisini boş geçtin, helal olsun dedi sana. Ya dede sanki 5K'ya 50-60K vurgun yapmışız gibi hareketler yapıyorsun bak. 10 spin birden boş geçiyorsun, yeter ha. Geri kalan 13 spin'i zaten boş geçtin. Başta attın diye bir ton şey. Yeter. At buraya kum saati çarpan at lan. Senin ben var ya dede. Taçlar patladı. Bizim skater'ımız var ya. Yeşil, mavi. Daha büyük bir çarpan lazım bize. Yeşil, kum, kupa. At kupayı çarpanı. At kupayı çarpan artık. At kupa çarpan at. Büyük bir çarpan at dede buraya. At büyük bir çarpan, kaldır kolunu. Lan kaldır artık, kaldır. İki çarpan ne dede ya. Atacak buraya bir 20 çarpan. Koyacağız gideceğiz abi. Deli gibi line atmışız orada yani.
<clears throat> Var mı mavi büyük çarpan? Artık büyük bir çarpan at. Senin ben var. Yok ya, sövmeyeceğim ben bu dedeye. Yani sövdükçe daha da çok gururlanıyor bu adam. Adam diyoruz, paşa diyoruz, iltifat ediyoruz. Adam bize aşağılıklık yapıyor ya. Bunlar cidden buradan mı patladı dede? Aynen, bir de sanki çok vermişsin gibi geri kalan 5 spinde boş geç abi. Aynen, buradan da 10 spini boş geç. Olur mu öyle şey ya? Niye veriyorsun? Boş geçmen lazım burada. 3'te bırak bir de. O da güzel hikaye. Bir de gelir burada taçlar patlar ha. Scatter varken. Kötü. Devamında bir şey yok. Sarı çarpan atmayacaksın değil mi buraya? Atmayacaksın değil mi o çarpanı? Kolunu kaldırmayacaksın. İnat ettin anasını satayım.
Attığı çarpana bakar mısın ya? Bu adama kendine hayrı yok ki attığı çarpanlarda hayır olsun. Neyse abi, yapacak bir şey yok. Papaz her gün pilav yemiyor. Ama olsun, ben yine de size free spin etkinliğini patlatacağım dostlarım. 25 kişiye Wild West Gold oyununda 50 free spin vereceğim abi. Şartlar: kanala abone ol, videoyu beğen ve kullanıcı ismini yorumlara bırak. Aynı zamanda son işleminiz etkinlik bonusu olmaması şartıyla bu free spinlerden yararlanabiliyorsunuz. Eğer üyeliğiniz yoksa yorumlara bırakacağım birinci sıradaki etkinlik linkinden üye olduktan sonra tekrardan yorumlar kısmına gelip kullanıcı isminizi bırakmanız yeterli olacak. Yatırım şartsız 400 TL yap 200 TL çek şeklinde olacak etkinlikte, haberiniz olsun dostlarım. Hepinize sağlıklı, huzurlu, bol kazanç günler diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.